Tıp doktoru, oyun yazarı ve yönetmeni, tiyatro, sinema, dizi ve film oyuncusu, kostüm tasarımcısı Ayşegül Cengiz, 1974'te Antalya'da dünyaya geldi. 1999 yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. 2004 yılında aile hekimi uzmanı oldu. Tiyatro ile tıp eğitimi aldığı dönemde tanıştı. İstanbul Tıp Fakültesi tiyatro topluluğunda pek çok projede yer aldı. 1995-99 yılları arasında Fransız oyuncu ve yönetmen Émile Bigoulo'nun oyunculuk eğitimi çalışmalarına katıldı. Sonrasında Şahika Tekand'ın kurduğu stüdyo oyuncularında 2 yıl oyunculuk ve sanat eğitimi aldı. Pek çok projede oyuncu ve yönetmen yardımcısı olarak yer aldı. Önemli festivallere katıldı. 2012 yılında Öyle Bir Geçer Zamanki dizisiyle televizyon dünyasına adım attı. Merhamet dizisinde Hatice olarak ismini geniş kitlelere duyurdu. Şimdilerde Kefaret dizisinde Münevver karakterine hayat veriyor.